Sakinleri, değerli Salihli halkı, değerli basın mensupları. Bildiğiniz gibi Sanko şirketi Salihli'nin toprağına saldırmaya hala devam etmektedir. Hukuku dolanmaya çalışarak kaçak yollarla mahkemeden ve kurumlardan, halktan habersiz iki adet Sanko'nun kaçak kuyusu şu an Yılmaz beldesinde bulunmaktadır. Salihli'nin toprağı dünyanın en değerli tarım arazilerinden biridir. Anayasamız gereği bu toprağı korumak, çevremizi korumak, avukatların, vatandaşların, tüm vatandaşların, Yılmaz Belediyesi'nin, Salihli halkının görevidir. Yılmaz halkının da görevidir. Aynı zamanda kamu kurumlarının bu toprağın zedelenmesini, toprağa zararın önlenmesini görevi de bulunmaktadır. Buna karşılık kamu kurumları bugüne kadar halktan yana değil, Sanko şirketinden yana tavır almış bulunmaktadır. Mahkemeden habersiz bir şekilde davası devam ederken Sanko şirketi Manisa İl Çevre Müdürü'nden aldığı olur yazısıyla Yılmaz Mahallesi'ne iki adet kaçak kuyu dikmiştir. Bu mahkeme kayıtlarında görülmektedir. Biz bunun suç duyurusunu yapmış bulunmaktayız. Suç duyurusu devam etmektedir. Tüm şüphelilerin, tüm sorumluların yargılanması için elimizden geleni yapacağız. Ülkemizde sadece Salihli'nin toprağı değil, özellikle Ege bölgesi başta olmak üzere tüm ülkemizin çevresi bir saldırı altındadır. Akbelen'de yaşanan olaylar, Çanakkale'deki orman yangını, Cudi'deki orman yangını bunların göstergesidir. Tüm vatandaşların ormanlarımızı, toprağımızı korumak görevi olduğu gibi kamu kurumlarının da bu toprağın zedelenmesini, zarar görmesini önleme görevi bulunmaktadır. Bu nedenle sizleri mücadelemizi büyütmeye çağırıyoruz. Sanko şirketi başta olmak üzere toprağımızı, Salihlimizi kirletmek isteyen, çölleştirmek isteyen, göllerimizi kurutmak isteyen tüm şer odaklarına karşı birlikte mücadele etmeliyiz. Ben Salihli Çevre Derneği'nin avukatı olarak hukuki mücadeleye devam edeceğimize, elimizdeki tüm argümanlarla, tüm silahlarla, tüm gücümüzle bu şer odaklarına karşı mücadele etmeye devam edeceğimizi sizlere taahhüt ediyoruz. Biz var olduğumuz sürece Salihli yaşayacak, Salihli yeşil kalacak, Salihli kurumayacak. Teşekkür ediyorum.